Hacmi 0,6 desimetre küp olan bir ilaç etkin madde olarak kullanılacaktır. Bunun için her bir tüp seruma bu ilaçtan 0,2 mililitre ilave edilecektir. Buna göre bu ilaçtan kaç tüp elde edilebilir? Şimdi arkadaşlar bunu bulabilmek için elimizdeki madde miktarını, yani maddenin hacmini bir saniye, maddenin hacmini bir tüpün hacmine bölersek ne olacaktır arkadaşlar? Bize neyi verecektir? Tüp sayısını verecektir. Şimdi ama bunları bölerken de şuna dikkat etmem gerekiyor. Birimler aynı olmalı. Şimdi size şunu öğretmiştim. 1 mililitre neye eşitti? 1 santimetre küpe eşitti. O zaman ne diyeceğim ben? Şu 0,6 desimetre küpü neye çevirmem lazım? Santimetre küpe çevirmem lazım. Peki desimetre küpün hemen altında ne var zaten? Santimetre küp var. Dolayısıyla gördüğünüz gibi küp üzeri, yani 1000'le çarpmam gerekiyor aşağı doğru indiğimde. O zaman ne olacaktır? 0,6 desimetre küp aynı zamanda 600 santimetre küp aynı zamanda 600 mililitre olacaktır. O zaman artık çözümümü rahatlıkla yapabilirim. Yapacağım işlem şudur. 600 bölü, çünkü maddenin hacmi 600 mililitre. Peki koyacağım kapların hacmi ne kadar? 0,2. O zaman bunun cevabını nasıl bulabilirim arkadaşlar? İsterseniz 2 bölü 10 yazıp ters çevirip çarpabilirsiniz. Yani 600 çarpı 10 bölü 2. Bunu sadeleştiriniz 300. 300 çarpı 10'dan da ne çıkacaktır cevabımız? 3000 adet.